Ve men faddara, kim eğer iftar ederse, iftar ettirirse, fi Ramazan şerifte, ve men faddara iftar ettirirse, yani velev ki bir hurmayla da olsa caminin girişinde mesela camiye gelenlere, gidenlere falan, yolda iştabında, camide bekleyenlere bu şekilde kim iftar ettirirse fihi saimen, bir oruçluya Ramazan şerifte iftar ettirirse kâme kâne lehu mağfireten li zunubihi. Yani o onun günahları için mağfiret olur. Değil mi? Yani bir Müslümana iftar ettirmek kadar güzel bir şey yok. Aslında iftara gitmek büyük bir şey. Onu hem sevindirmek, onun bu mükafata nail olmasına vesile olmak güzel bir hadise. Ama yalnız o hep iftar etmeyi düşünmemek lazım. İftar da ettirmek lazım arkadaşlar. Herkes kendi nispetince. Allah razı olsun. Vesile olan, sebep olan, iftar ettirenlerden Allah razı olsun. Rabbim dünya ahiret bütün hayır muratlarını ihsan eylesin. Cem müşkülatını hallu asan eylesin. Dualarını makbulünden eylesin cümlesine hep beraber inşallah. <clears throat> Evet. Kim bir oruçlu eğer iftar ettirirse kâne lehu mağfireten li zunubihi. Günahları Mevla onun affeder buyuruyor Mevla. Bu Ramazan şerifte özellikle hakikaten insan eli boş dönmez. Ee, ve ataka rakabetehu. Allah-u Teala onun boynunu, çünkü ahirette bukalar bağlanacak, boynuna zincirler bağlanacak. Ne rezillikler var ahirette, cehennemde ya. Zincirlerle beraber sürüm sürüm sürünecek. Ondan sonra elleri bağlı, boğazdan çekiyorlar. O kadar insanların içinde rezil. Ne iş çevirdin de dünyada, ne işler yaptın da sen bu rezilliğe düştün, bu kepazeliğe düştün diye insanlar içinde rezil olmak var arkadaşlar. Ve ataka rakabeten. İşte bu insan e, boynunu kurtarmış olur, azat olmuş olur. Minennâr, cehennemden. Çünkü mahşer yerinde cehenneme sürüye sürüye götürmek var. İnsanlar arasında. Ya biz de sen adam zannederdik. Biz de sen insan zannederdik. Ya ne kadar böyle halim selim durdun ama ne işler çevirdin dünyada, bu rezilliği yaşadın bu ahirette diye rezillik var arkadaşlar. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Yani insanlar bir şey olmaz, bir şey olmaz düşüncesiyle ahiretlerine ne kadar çok kaybediyorlar halbuki. Halbuki çok şeyler olacak işte ahirette. Yani mahşerde beklemek var. Mahşerden sonra e, mizana gitmek var. Mizandan sonra <clears throat> Sırat köprüsü var. Oradan aşağı düşmek var. Yani kabirden sürüne sürüne götürülmek var işte mahşer yerine kadar. Ne kadar sürülecek? Evet. Yani bakıyorsun cennetle mahşer arası beş yüz yıllık mesafe. Yani ne kadar uzun mesafeler var orada. Şimdi o mahşer yeriyle kabirden kalktıktan sonra o mahşer yerine gelmesi, toplanması oralarda ne işler dönecek ahirette ya. Bunun için Fudayl İbn İyaz radıyallahu anh ne buyuruyor rahmetullahi aleyh?
Ben diyor, sözün tabi sahibi kendisi bilerek söylüyor bunu. Yani bu halleri, bu hadiseleri, mahşerde yaşanacak hadiseler, kabirden diriliş, ondan sonra ahiret hallerini e, bunlar duyunca, dinleyince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerini görünce inşallah bu kıyametle alakalı bir sohbet yaparız burada Allah izin verirse. Rabbim tövbe teyisini ikram etsin. Yani bir şey bulduk hemen millete vaaz et. E kendin ne olacaksın? Nefis hiç bize bir şey demek istemiyor. Sen sohbet etsen, anlat millete. Bir kıssa duysak, ooo biz bunu hemen millete anlatalım. Herkes duyuralım biz bunu. Buna ne acayipmiş bir şey. E sen ne olacaksın peki?